Selamlar dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri karşısındayım. Yani yeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, Need for Speed serisinin Most Wanted ikisini oynuyoruz. Most Wanted iki benim önceden oynamış, biraz yani biraz oynamış olup sevdiğim bir serisiydi Need for Speed'in. Tabii ki de sevdiğim birçok serisi var. Need for Speed serisini çok eskiden beridir oynuyoruz. Bu arada burada şu an müzik, güzel bir müzik, e, takılma falan filan vardı. Hani burada güzel öyle arkadan ses vuruyordu. Telif olabilir nedeniyle kaldırdım, ne olur ne olmaz. Müziğin sesini kapattım. Zaten şu anda sinematik geçtikten sonra oynamaya başlayacağız oyunumuzu.
Welcome to the city of Fairhaven, home to the most intense street racing on the planet.
Hoş bulduk. Ee, güzel arabaların olduğu ve bizim de o arabaları sevdiğimiz bir oyun serisi.
Ten drivers rule these streets. Always on the run from the cops, they drive the best cars and dominate the city.
Seri nereye kadar gider bilmiyorum. Ama e, epey sevdiğim bir oyun.
They are the most wanted.
Need for Speed Most Wanted iki. Birini de severim.
To join this elite group, you'll need to earn the right to race them, beat them all, and you'll be number one, Fairhaven's most wanted driver.
Öyle oynuyoruz. Şu anda başlayacağız. Yani şu anda gördüğümüz sinematikteki arabalar inanılmaz güzel arabalar. Ee, bu arabaları bulup umarım oynarız yani.
To do that, you'll need cars. Lots of cars.
Haritada gezmedik yer bırakmayacağız böyle arabaları bulabilmek için.
Spread out across the city are some of the hottest cars ever made. If you can find them, you can drive them. To own one, simply drive up to a jack spot and jump in.
Aston Martin'e geçiyor. Şu anda da oyuna başlarken ilk kullanacağımız araba zaten Aston Martin.
Follow the route marked on your map to your first car.
Martin. Aston Martin.
The streets are waiting.
T'leri bastıramıyorum bazen. Evet, şu anda kontrol bende. Bir dakika, hemen bir şeye bakacağım. Ee, ses ayarlarında tamam. Sesimi duyabilmeniz adına e, oyunun sesini bir daha kontrol ettim. Oyunun se- sesi çok fazla gelmesin, benim sesimi bastırmasın diye. Abi inanılmaz ya. O, oyunu o kadar çok özlemişim ki. Ee, sadece işte ayarları yapmaya girdim. O sırada bu arabayı süreceğimizi gördüm. Unutmuşum zaten. Oyunu epey bir zamandır oynamıyorum. Ama çok eskiden oynamıştım. Onu da hiç unutmuyorum. Abi nasıl özlemişim oyunu ya. Birincisi bu oyunu özlemişim. Most Wanted iki. İkincisi Need for Speed serisini çok özlemişim. Bu arada biliyorsunuz Need for Speed şuradan bak bak olayı kes. Kırmızı yaptık aracımızı.
You found your first car.
Burada Porsche mı geçiyoruz abi?
There are many out there waiting for you. Just look for the vehicles with badges above them.
Ben buraları hep unutmuşum bu arada.
Hit the button to switch.
Evet abi, Porsche geçiyoruz.
Every car you find has its own set of races.
Tamam.
These can be accessed at any time using Easy Drive. Choose Set Destination to find your first race. A route to the start line will appear on your map. Follow it to the race start.
Şu an bir şey yapmam gerekiyor mu acaba? Num altıya bas diyor. Basıyorum hocam. Abi bu ne ya? Şunun sesine bak ya.
To start the race, pull up to the checkpoint and spin your wheels.
Şu an dondu mu? Yok, donmadı, tamam. <clears throat> Yani ikisini... He, bu şekilde. Doğru lan, unutmuşum birçok şeyin oyunun. Şu an bir yarış dönecek. Oğlum bu adam basıyor. Hayır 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 hayır, hayır. Dön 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 dön, çok güzel. En azından kaza yapmadım. Abi çok özlemişim oyun oynamayı ya. Need for Speed oynamayı çok özlemişim ya. Bu arada söylemeyi unuttum. O sırada söylüyordum. Need for Speed'in de şu an mobil olarak No Limit serisini oynuyoruz. O da güzel bir oyun. Yani aranızda mobil oyunları seven vardır. O nasıl çıktı öyle? Ee, mobilden de izleyebilirler yani. Hayır. Önüme geçti tekrardan ya. Mobil severler de, mobil oyun severler de Need for Speed No Limit serimizi izleyebilirler abi. Oradan bir tamir alabilsek iyiydi aslında. Oha, nasıl çarptı? Tamir alacağım diye yarış kaybedeceğim şimdi. Araç, araç biraz orada yamulmuş olabilir.
Finishing first or second wins mods for your car. Fit these immediately for an instant upgrade.
Araçlarımızı upgrade yapabiliyoruz galiba.
Or use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body, or transmission.
Bunu tam olarak nereden yapıyoruz, ben onu çözemedim bu arada. Num altı.
Speed points take you up the most wanted list, and racing is just one way to win them.
Bu kendi kendine yapıyor.
Pick up more by smashing through billboards, blasting past speed cameras, destroying security gates, or escaping the cops.
Autolog tracks every speed point you earn.
Şu anda oyunu bize daha hala anlatım aşamasında.
The more you earn, the closer you get to taking on the most wanted drivers and dominating your friends. Want to check your progress?
Ben bunları öğrenmek istiyorum ama.
Easy Drive is there to help you hunt down all the challenges across the city.
Num tuşlarından mı yapıyorum?
What happens next is up to you.
Bir dakika. He, tamam, açıldı. Oo, buradan araç değiştirebiliyoruz. Geçebiliyor muyum şu an buna? Bende var mı? <clears throat> Varmış. McLaren'e geçiyoruz. Ama bu eski bir McLaren. Tamam, buradan araçlara otomatik olarak geçiş yapabiliyoruz. Abi bu ne ya? Bu neymiş ya? Bir dakika, başka bir şeye bakacağım. Şimdi biz buna böyle geldik ama burada da bir şeyler diyor. <clears throat> Yani onunla onun farkı ne tam olarak? Oyunu tamamen öğrenmeye çalışıyorum. He, o spamlandığımız yer, okey. Ne yaptım ben? Aldım mı o şeyi mesela? Abi bu ne şu an ya? Şu an bu ne ya? Bir dakika, benim hemen bir şeye bakmam lazım. Nosum ne benim? Tamam, shift herhalde. Şu an basamıyor olabiliriz. Oo. Anlık, anlık oldu, anlık oldu. Çok özür dilerim. Yolda bir tamir şeyi görürsek hemen orada bir şey değiştirebiliriz aslında ya. Ha ben ne yapıyorum ya? Bu arada e, bende arabaların açık olma sebebi büyük ihtimalle Limited Edition olması lazım. E, Limited Edition olduğu için bende e, bu şekilde. Diğer türlü arabaları tek tek bulup şey yapmamız gerekiyor. Abi solda şey var yalnız. Sola kırıyorum. Ha, space'e falan basmam lazım galiba. Şu an biraz mal mal sürüyor olabilirim. Ya oğlum ne oluyor? Niye her çarptığıma kaza sayıyor? Hafif çarptım. Tamam, aracımızı düzelttik abi, tamam. Sakin.
Beni niye bu oyun ters şeritten sokuyor ya? Ben hazırım, ben hazırım. Beni direkt yarışa. Bir dakika, yapamadım. Hadi bakalım. Ee, dediğim gibi bende Limited Edition olduğu için e, tüm arabalar açık. Oo, full Bugatti'lerle yarışıyoruz. Abi ne yapıyorsun? Lan ne yaptı? Bunda şey var mı be? Restart diyebiliyoruz mu mesela? Retry varmış. İyi, tamam. <laughs> Çünkü ben çok kaza yaparım. Ama orada o bana kaza yaptırdı ya. Sekizinciyim şu an. Yedinciyim. Geriden geliyorum, geriden. Ya hayır. Ya. Beşinci başlattı. Tamam, olsun. Güzel. İlk üçteyim en azından. İkinciyim. Çok hızlıyım. Ya lütfen. Lütfen artık gelip durmayın önüme. Oo, baya geri düşüyorum. Abi neden ya, neden? Neden bana böyle bir kaza yaptırırsın ki? Birinciydim az önce farkındaysanız. Tanerlere geldim. Bak. Space'e basıyorum artık. Çek şu el frenini öyle geç. Gerçi iki yüzde giden araca da el freni yani mantıklı aslında. Oyunun şeyi, gerçekçiliği burada başlıyor da ben yine de bir G T A beşteki gibi kaya kaya gitmek istiyorum abi. Bu şekilde gitmek istiyorum ben bir.
Oyunun mekaniklerini daha yeni yeni kavruyorum diyelim. Çok güzel döndüm oğlum. Son düzlükte geçer miyim? Hayır! Hayır! Ucu ucuna. Çok güzel gelmiştim. Sonradan arabanın şeyini keşfetmeye başladım. Neyse ikinciyiz ama o da güzel bence. Böyle bir yarıştan gele gele bu şekilde. Abi ben bir Audi neyimiz var. Ben buna bir geçmek istiyorum ya. Ben buna bir geçmek istiyorum. Ne bu? Daha keşfedilmemiş araç olabilir bu arada. Bazı araçları şey diyor olabilir oyun yani. Bunu da kendin keşfet diyor olabilir. Burada ne var mesela? Burada bir şey var. Üstünde galiba buranın. Ben bu arabanın bir rengini değiştireyim ama ya. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Fena değil ya. Nereden gireyim hocam ben? Güzel araç ama ben farklı bir araca geçeceğim bu sefer yine. Şöyle bir bakayım neler var ya. Daha bence keşfedilmemiş araç var bu arada. Bunlar şu an başlangıç için olabilir. <clears throat> Yarış yaptıkça açılanlar vardır yani net. Üf, G T R mı? Bak, arabaları isterseniz kendiniz direkt gidebiliyorsunuz. İsterseniz de e, haritadan işaretliyor, onu takip ederek gidiyorsunuz. Ama ben yeni G T R bekliyordum. Ha, Skyline G T R'mış zaten. Ama bir şey diyeyim mi? Bu da güzel. Buradan bir renk değişikliği. Aynı oldu. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Ben... Ha, Nitro buradan. Tamam bir dakika. Nitro değil, Nitro değil hocam. Bu hocam. Kaç model bunlar? İkisine de bakacağım bu arada. Diablo dediği büyük ihtimalle daha yaşlı olan.
Ama ikisine de bakacağım bir. Oo. Sana bir daha geleceğim. Bir saniye. Bir şeye bakmam lazım. Öbür Lamborghini'ye de bakacağım. Sana bir daha geleceğim. Bu daha eski bir şey bekliyorum şu an. Diablo dediği için tam bilmiyorum ama. Bilenleriniz de vardır. Bende Mercedes Lambo hastalığı var. Abi eski meski yani. Akıyor araba. Araba kendi kendine dönüyor lan. Çok güçlü. Oyunda daha açılmamış bir sürü araba var bu arada. Onu fark ettim. Sadece belli bir kısmını bize şu anda veriyor yani. Daha keşfetmemiz gereken veya e, yarıştıkça açılan arabalar vardır. Bir dakika hocam. Bir dakika hocam. Bu araç bir dursun. Ee... Heh, işte bahsettiğim buydu galiba. Bunlar keşfedilmemiş de olabilir. Mesela bu ne diyor şu an? Bak mesela bir tanesinin şeyini verdi. Bunları galiba keşfederek açıyoruz. Gidelim hemen keşfedelim birini. Abi bu ne ya?
Speeding or hitting cops is beating the speed law, but it also gets the cops' attention.
Hadi polis, hadi polis beni yakala.
Until you escape, they will try and bust you.
Kaza yaptık. Çok güzel. Lamborghini'ye takla attırdık abi. Güzelim. Anam polis ne yapıyorsun lan? Aa, polisler <laughs> benim şeyle uğraşıyor.
Unit check, advise on current.
Manevraları vermek zor bu arada gerçekten ya.
You've evaded the cops.
Araba buradaydı da.
Race or hide to stay out of sight while escaping.
Tamam atlattık galiba. Çok güzel. Ne diyor? Event'i başlat diyor. Başlatalım. Kazanırsak aracı bize mi veriyor? Nasıl oluyor acaba? Tam bilmi- ben de bilmiyorum. M üç G T R. Oo, ne oluyor? Ne oluyor hocam burada?
Şu an geçmiyorum. Çok merak ettim tam olarak ne olduğunu. Bize sanırım bir aracın jantını falan gösteriyorsa şu an gerçekten... Yo, neyi? Farıymış. Ben jantı sandım bir an. Abi yani biz bunu No Limits'te de kullanıyoruz ama bu kadar güzel bir şey yok yani. Oo, yarış başladı direkt ha.
Copy that. Advise of suspect details.
Yarışıyoruz ve aracı kazanıyoruz. Olay burada.
Updating M V C with pursuit status.
O araç o kadar güçlü mü? Ben Lamborghini ile gidiyorum çünkü de. Anladım abi. O araç güzel dönüyor büyük ihtimalle. Bu biraz daha düz yolda basma aracı gibi ya.
ten four, clearance approved.
Bugatti olsaydı ön, şimdiye geçmiştim onu. Lambo bu yolda çok kötü ya. Bir de polis darlıyor.
Copy that. I am reassigning you. Tactical units now assigned to roadblock.
Aracı boyadık, tamir ettik, öyle geçtik. Ya. Abi neresi ya? Burası değil mi? O büyük ihtimalle kazandı şu an. Hocam araç değiştirebiliyor muyuz? Bu aracın manevralar harbiden sıkıntılı biraz yani.
Be advised, tactical roadblock has been assigned.
Oğlum polis ne yapıyor?
Copy that. Uh, advise if situation changes.
Bak döndüremiyorum, döndüremiyorum. E kaldım ben burada. Bok yedik. Retri diyebiliyor muyum şu an? Tamam. Kaldık yani o şekilde. Yapacak bir şey yok. Tamam, buraları izledik. Benim o aracı yakalayabilmem lazım şu an.
Copy that. Code three on advise of progress.
O aracın önüne geçersem polisler ona dağılabilir gibi geliyor bana.
ten four units are en route.
Ya polisçim gözünü seveyim bir git ya. Bas git ona, bas git ona.
O araç niye o kadar güçlü abi? Ben onu anlamadım. Aha. Hayır ya. Lan ben niye kaza yaptım oğlum?
ten thirty has been assigned and joining pursuit.
Oğlum ne yapıyor bu? Oha. Şeyi de dağıtıyorlar ha. İşte dedim ya, arkaya arkaya düşeni dağıtıyorlar abi.
Tactical units now assigned to
Polisler çok fena ya. Ben de her yere gire gire gidiyorum. O çok fena drift atıyor yalnız.
any available unit in the area is pursuant to code three pursuit.
Ben az önce buralarda bir yerde kalmıştım ya. Nasıl geçiyorsun lan beni? Abi inanılmaz, son anda geçti beni. Son anda geçti beni. Ben harbiden başka araçla yarışmak istiyorum ya. Böyle olmaz hocam, ben başka araç istiyorum. E ne oldu şimdi? Ben o aracı alacağım abi, biliyorsunuz değil mi? Ben o aracı hırs yaptım şu an yani.
All units in code three pursuit.
Ben o aracı neyle alacağım?
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Ya bunu da geçiyorsa zaten o araç inanılmaz bir araçtır yani. Neyse öbür bölümde deneyeceğiz artık onu da. Ee, bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serimiz tam gaz devam edecek abi. Ee, hepinizi öpüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim.